Ve değerli yatırımcılar, şu anda sterlinden gelen verilerden yaklaşık beş dakika sonra işlem açmak üzere turbo işlemlere geldik. Ve sterlin dolar, e, üst ve alt terminali beş dolar iki yüz elli dolar olarak ayarladım. Ve şu anda iki tane işlem açacağım. İki yöne. E, hemen hızlıca açmaya çalışacağım tabii ne kadar hızlı olabilirsem. Bir tane yukarı işlem açtım. Bir tane de aşağı doğru işlem açıyorum. Ve bunlardan hangi yön doğruysa ikinci büyük işlemimi, e, ona göre açmaya çalışacağım. Görüyorsunuz arka arkaya açmama rağmen ne kadar fark var. E, çok hareketli. Ancak altmış saniyede, e, bunlar, e, bir tarafa doğru toparlayacak. Yani bu iki, e, açmış olduğum öneriden bir tanesi doğru olarak kapanacaktır diye düşünüyorum. Ve biz ona doğru karar kılacağız. Şu anda gördüğünüz gibi iyi verilere rağmen aşağı doğru bir eğilim var. yüz yirmi üç, biz, e, yüz elli beşten açtığımız şu an yüz yirmi üçte, yüz yirmi dörtte. E, demek ki ne oluyor? Piyasa ters tepki verebiliyor. İşte Forex'te genelde zarar edilme sebebi bu. E, siz normalde gelen veriye göre tabii ki alım yapmanız gerekiyordu. Gayet iyi veriler ama ne oldu? Terse doğru giden bir, e, piyasa görüyoruz şu anda. Şimdi, e, bunlardan birini yitirdik beş dolar ve diğerini aldık. üç buçuk dolar kar aldık. Yani aslında yön belirlemek için, e, yitirdiğimiz, feda ettiğimiz şey, e, miktar bir buçuk dolar görüyorsunuz. üç buçuk buradan geldi, beş gitti. bir buçuk dolara biz yönün en azından nereden nereye gelebildiğini gördük değerli yatırımcılar. yüz sekize kadar bir düşüş gördük. Yine, e, eğer yukarı doğru bir, e, hareket olursa daha yukarıdan aşağı alacağım. yüz on yedi bana yeterli gibi görünmüyor. Biraz daha, e, direnç gösterir mi diye bekliyorum. Eğer bir direnç daha olursa yukarı doğru aç-, e, oradan açacağım. Yok, eğer aşağıya yüzün altına sarkarsa da oradan yukarı doğru açmayı düşünüyorum değerli yatırımcılar. Şu an izlemedeyiz, görüyorsunuz. E, hiç acele etmiyorum. Çünkü burada miktar iki yüz elli dolar. E, bunu, e, risk etmenin pek bir anlamı yok. E, işlemleri yaparken hep size söylüyorum, e, en doğru anı yakalamaya çalışmalısınız. E, yüz dörtten bakalım, sarkacağını zannetmiyorum. Yukarı doğru bir alım yaptık. Evet. E, bir tane açtıktan sonra ikinciyi açmıyorum çünkü emin olmak istiyorum. Ancak burada eğer, e, üst bareme, e, bizim direnç dediğimiz yere yaklaşırsa değerli yatırımcılar, oradan, e, aşağı açabilirim. yüz otuz dördü gördü en son. Eğer yüz otuz dördün üzerine çıkarsa veya burada açmış olduğumuz yüz beşin altına sarkarsa ki şimdi olduğu gibi yukarı işlem açacağım tekrardan.
Evet. Ee, çok hızlı hareketler görüyorsunuz. Ee, hemen veri sonrası inanılmaz derecede volatilite hareketler var. O nedenle e, çok dikkatli olmak lazım ve açtığımız işlemleri çok fazla e, adetlememek lazım. Birini ikisini içeri almadan evvel özellikle. E, görüyorsunuz değil mi? Hep e, gaplerle giden bir e, pozisyon. E, şu birinciyi alacağız gibi görünüyor. Bunu aldık. Öbürüne biraz vaktimiz var. Onu da alacağız inşallah. Birinci geldi görüyorsunuz. E, yani yüz beşten açtık. Hatta sıfır doksan dokuzu da bize gösterdi. Kabus da gösterdi ama e, çok hızlı bir e, piyasada fiyatlar gapli gittiği için bunlar normaldir. E, nitekim birinciyi aldık. Şimdi bakalım ikincide bir kazaya uğramazsak e, onu da alacağız değerli yatırımcılar. Veri sonrası en uygun işlem türü, bakın ne Forex'te yapabilirsiniz bunu, ne ikili opsiyon standart e, işlemlerinde yapabilirsiniz. En güzeli turbodur. Bu turboda da önemli olan bir şey vardır. E, çalıştırmış olduğunuz şirketin platformu çok dürüst olmalı değerli yatırımcılar. Oynamalar olmamalı. Gördüğünüz gibi ikinciyi de aldık. E, ben bu videoyu fazla uzatmayacağım çünkü amacına ulaştı. E, yine dediğim gibi bu sistemi kullanarak e, bu e, veriyi kaçırmış olabilirsiniz. Ama saat on dörtte, on beşte, on beş otuzda, on yedi, on yedi otuzda veriler var. O verilerden yararlanarak sizler e, yine bu işlemleri yapabilirsiniz değerli yatırımcılar. Ben bu videoyu kapatırken de bir tane daha alabilir miyim dedim. Bunu da alalım. E, hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.